Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Şu anda hissediyor. Evet, şimdi karşınızdaki kişide e, yoğun bir kıskançlık görünüyor arkadaşlar. Sizi böyle bir kimseyle paylaşmak istemeyen bir durum içerisinde olabilir. Bu dönem bir kıskançlık krizine girmiş olabilir. E, kimileri ne tutar ne bırakır. Hem böyle doğru düzgün gelmez, duygularını söylemez, e, işin yani e, sahiplenmez ama kimsenin de işte kimseyle de görüşme, kimseyle de arkadaşlık etme diyen taraflar olabilir ama genel itibariyle baktığım zaman özellikle bu dönem içerisinde yoğun bir kıskançlık durumunda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen tarottan bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Kılıç Kralı kartıyla şimdi bu kıskançlığın etkisiyle birlikte arkadaşlar böyle bir işte aklımı kullanmalıyım, stratejik olmalıyım. Sanırım o yanındaki çocuk onun arkadaşıydı, sevgilisiydi. Sanırım normal arkadaş olduğunu işte zannetmiyorum. Yok bir dakika işte faka basmamalıyım. Ee, bu konuda ne yapacağım? Hayatında biri var. Bu durumumu nasıl halledebilirim? Kimilerinize göre. Böyle bir aşırı aslında bir tutunma, aslında aşırı bir kıskançlık ama bütün bu kıskançlık enerjileriyle birlikte bir yandan da böyle bir hani aklı başındaymış gibi hareket eden, akıllıca kararlar, duygularından ziyade akıllıca kararlar almaya çalışan, belki dışarıdan da böyle bir soğuk görüntü sergileyen bir hali var gibi. Aslında dışarıdan soğuk görünüyor olabilir ama kimileri özellikle içinde çok büyük bir kıskançlık yaşıyor arkadaşlar.
Büyük Arkana Münzevi ile de birlikte e, hem akıllıca kararlar almaya çalıştığı, bakın hem içsel ışığıyla e, bir noktada ne yapabilirim peki? İşte hayatınızda biri olduğunu düşünüyorsa peki ne yapılabilirle ilgili böyle bir karar vermeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olmakla birlikte genel itibariyle işte soğuk, işte sessiz, düşünceli, uzak bir tavır içerisinde de olabilir gibi gözüküyor. Diğer yardımcıya bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Evet bakın. Geri çekilme. Şu an için böyle bir dinlenme, işte kendini koruma, dediğim gibi akıllıca kararlar alma, geri çekilme durumunda gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve özellikle bu size herhalde beni istemiyor gibi bir intibaya dahi sebep olabilir. Aslında içinde bakın hani böyle bir içinde o kıskançlık kemiren, aslında gittiği her yere tabiri caizse sizi taşıyan ama bunu belli etmeyen, konuşmayan, susan bir tavrı ve düşünceli bir tavrı, enerjisi olabilir. Evet, bakar mısınız? Bu aralar size şöyle bir soğuk yaklaşmak istiyor arkadaşlar bu kişi. Duygularını besletmek ve göstermek istemiyor. Böyle bir duvar örmek istiyor sanki. Hatta belki de kimileri onu tamam onu soğuk davranacağım, onu kafamdan da çıkaracağım gibi bir şey denemeye de çalışıyor olabilir ama genel itibariyle az önce burada da okuduğum enerjisi gibi evet zaten gerçekten bunu elde etmeye çalışıyor arkadaşlar. E, ona soğuk davranayım, duvarlar öreyim, havalı durayım, cool gözükeyim. Böyle bir e, beklen, bir şeyin peşinde yani daha doğrusu. Bakın aslında değnek dörtlüsü kartı ile beraber aslında size karşı bir ikiz alev hisseden arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bunu bir soğutmaya çalışan sanki, soğutmak isteyen bir hali var gibi. Hayatında ne kadar değerli olduğunuz ya da ne kadar aslında değerli bir yere sahip olabileceğiniz durumundan sanki şu an için kaçınmak istiyor. Bununla yüzleşmek istemiyor gibi. Ya da işte evliliğiniz vardı, şu an için ayrılık mı yaşıyorsunuz? Buna böyle bir mesafe koymak istiyor. İçindeki hala bakın değnek dörtlüsü enerjisine rağmen. Kılıç omuz. Sanki böyle arkadaşlar biraz size böyle bir hani acı çektirmek istiyor olabilir. Yani dur şöyle bir uzak durayım, tamam mı? O kıymetimi anlasın. Ya da ne bileyim çantada keklik olmadığımı anlasın. Ya da işte çok gurursuz olduğumu düşünmesin. Ee, onun için işte ölüp bittiğimi düşünmesin gibi bir şey sanki yaşatmak istiyor karşınızdaki kişi.
Evet bakın, yani uyum sağlamak için tırnak içerisinde ışığını karartmak istemeyen bir hali var arkadaşlar. Bir X konusunda uzlaşamadınız mı? E, diyaloğu olanlar için. Hayır, ben de uzlaşmıyorum. Hadi bakalım, ben de özür dilemiyorum gibi bir enerjide. Ya da işte ilk kim adım atacak? Bu yine durumunuza, senaryonuza göre değişmekle birlikte. Ya şimdi gidip ona ben mi çıkma teklifi edeyim yani? Hayır, o beni beklesin bakalım. Bir uzak durayım bakalım. O ne düşünüyor, ne hissediyor? Sanki böyle bir bunu yaşatmak istiyor. Sanki böyle bir kendi imajını tabiri caizse aşağı çekmek istemiyor gibi arkadaşlar. Ya da taviz vermek istemiyor gibi. Çok stratejik yaklaşıyor arkadaşlar. Hesap, kitap, hesaplı adımlar, kontrolcü enerjiler, bir sonraki hamleniz neyse ona göre hareket etmeye çalışma, bir adım atmadan on kere düşünme. Öyle bir enerjide sanki. Kupa şövalyesi bakın aslında romantik bir teklifin aranızda yaşanması ile ilgili. Yani duygularını her gün ne kadar gösterecek, nasıl gösterecekle ilgili çok stratejik yaklaşan bir hali var arkadaşlar. Atıyorum belki bugün çok güzel yüzünüze bakıp gülüyor. Ertesi gün birdenbire sizin bir hamlenizi bekliyor. Kendini geri çekiyor. Ya da işte sizden kadın olan taraf özellikle romantik bir teklif beklentisi içerisinde ve bu beklentideyken bir yandan kendisi stratejik hareket ediyor. Böyle bir durumda gibi sanki. Özellikle duyguların belli edilmesi, anlatılması karşılıklı konularıyla ilgili. Kılıç dokuzlusu bakın bir pişmanlığı olabilir bir kere arkadaşlar. Geçmişiniz varsa ve hata yaptıysa ve bu pişmanlıkla yüzleşme konusunda çok taktiksel ilerlemesi gerektiğini düşünerek o şekilde ilerliyor olabilir. Ee, karşınıza çıkamıyor olabilir, cesaret olmadıkça hamle yapmıyor olabilir. Ya da geçmişiniz yoksa da aslında içten içe bir karamsar bir bakış açısı var bu ilişkiyle ilgili. Kadın olan tarafsa sizden bir türlü teklif gelmeyeceğini düşünüyor olabilir ve ona göre stratejik yaklaşmaya çalışıyor olabilir. Erkek olan tarafsa da e, size gel nasıl gelecek? Yeterli görür müsünüz? Acaba beğenir misiniz? Acaba geldi diyelim imajını düşürmüş olur mu? Bütün bunlara dair paranoyakça biraz korkulu düşünceleri var gibi. O yüzden de olabildiğince stratejik bir şekilde hareket etmeye çalışıyor gibi arkadaşlar. Açılımlarımda kadın, erkek, ayrı, başlamamış, bütün biliyorsunuz hani e, Olayları bir şekilde kapatarak hani enerjiyi oraya göre yorumlamaya çalışıyorum. Tabii ki asıl olan enerji olduğunu biliyorsunuz. Çok düşünüyor. Doğru yönde miyim? Acaba doğru mu hareket ediyorum? Bakın çok düşünmeyin ve satranç oyunu arkadaşlar. Atlamadan önce bak buradaki son cümle. Anlatabiliyor muyum? Bu kişi çok fazlasıyla tartıyor, çok fazlasıyla düşünüyor gibi. Ve zaten belki de akışa bıraksa olabilecek şeyleri aslında bu düşüncelerle önüne geçiyor. Burada biraz e, gerek kimileri, şimdi bir kere de, aranıza gerçekten dedikodu girmiş kişiler olabilirsiniz. Ve bu dedikodulara biraz inanma meyili içerisinde olabilir bu kişi. Kimileri de arkadaşlar, kimileri demeyeyim genel itibariyle ama sanki böyle bir sizinle ilgili bir bilgi açlığı içerisinde bu kişi. Bunu stalklayarak, çevresindeki insan, çevrenizdeki insanları dinleyerek, sosyal medyanıza bakarak, sizin hakkınızda ne konuşuluyor ona böyle bir kulak kabartarak bir şekilde size dair bilgi toplamaya çalışıyor gibi gözüküyor. Burada biraz ama özellikle dediğim gibi kimileri gerçekten araya giren bir takım kötü niyetli insanların dedikodularına da açıkçası kanmış, onları böyle bir inanmaya, onlara inanmaya da bir meyil içerisinde olabilir arkadaşlar. Ha, bakın bu aşkla ilgili iki tane büyük arkanamız var. Büyük arkana aşıklar ve dünya kartı. İlerleme, ya dedim ilerleyişini ve yaptığı tercihlerde gerçekten dedikodulara kanıyor kötü niyetli insanların ve tercihlerini o yönde yapıyor. Ve şu an için bu işinize gelmiyor olabilir sizin arkadaşlar, e, ilişki açısından. Ya da önce bir bilgi toplayayım, şunu dinleyeyim bakayım onun hakkında ne diyor. Dur birazcık da sosyal medyasına bakayım. Ona göre ondan sonra bu ilişkiyle ilgili vereceğim kararları vereyim e, gibi bir e, enerjide. Daha böyle sanki öğrenmek istediği bir şeyler var arkadaşlar. Seçimini yapabilmesini sağlaması açısından.
Aslında bakın duyguları her geçen gün büyüyor arkadaşlar. Her geçen gün daha da büyüyen, tırnak içerisinde olgunlaşan, ilerleyen, daha da duyguları yoğun hissettiği bir duruma doğru ilerliyor sanki bu kişi. Bakar mısınız? Büyük Arkana Yıldız kartı ile beraber. Yani bu kişi her geçen gün size daha çok bir şey hissediyor sanki arkadaşlar. Her geçen gün kıskançlığı artıyor. Her geçen gün benim olmalı enerjisi aslında artıyor. Her geçen gün duyguları büyüyor. Ay bundan çekmeyecektim. Ama demek gelmek istedi. Bakın birlikte olma arzusu aslında her geçen gün büyüyor arkadaşlar bu kişinin. Kısmetinizmiş o kart. O kart geldi. Bakın sanki böyle bir hani bu kapıya doğru yaklaşıyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu kişi için bir inisiyasyon dönemi var. Yani duygularının büyümesi, farklı bir duygudan daha büyük bir duyguya doğru geçmesi, ilerlemesi, bir aşk eşiğinden geçmesi her geçen gün böyle bir büyüyen duyguları var sanki. Birlikte o kapıdan sanki böyle bir giriş yapabildiğiniz bir kapıdan böyle bir şeyin hayali, birlikte olabildiğiniz, bunlar her geçen gün artıyor gibi gözüküyor. Ama sanki onu böyle ön yargıyla yaklaşacağınız, beğenmeyeceğinize dair bir takım düşünceleri var arkadaşlar. Ve bu düşünceler sebebiyle sizi bakın biraz daha yakından tanımak istiyor. Gitsem hayırdır, ne münasebet der mi bana? Ya da gitsem ben seni affetmedim der mi bana? Burada biraz sizi anlamak istiyor sanki tırnak içerisinde suçlayıcı ya da beğenilmeyen bir takım enerjilerle karşılaşıp karşılaşmayacağını öğrenebilmek adına arkadaşlar. Evet, önce bir yolunu, yönünü belirlemeye çalışıyor ve burada biraz rahibe enerjisiyle birlikte ve azize enerjisiyle birlikte arkadaşlar yine bakın içsel bilgelik, içsel ışık durumuyla ne yönden gitmesi gerektiğini bulmak istiyor olabilir aklınızdaki kişi.
Uymayan bir takım şeyler var diyor. Belki bu ilişkiyle ilgili aranızda engel görüyor olabilir. Gerçekten işte birbirinizle anlaşamadığınız konular olduğunu düşünüyor olabilir. Kimileri diyaloğunuz varsa ya da hayatında düzeltmesi gereken de aynı zamanda bir takım durumlar olduğunu düşünüyor olabilir. Her anlamda bakın sanki böyle bir sizin tarafınızdan da özellikle bu uyumsuzlukla birlikte ya beğenilmeyecek ya suçlanacakmış gibi bir duyguya sahip olabilir arkadaşlar. Aslında İşte siz neden hoşlanırsanız onu öğrenebilmek istiyor mesela. Siz nasıl şarkılar dinliyorsunuz onu öğrenebilmek istiyor. Yani sizi tanımak istiyor. Ya da orta yolu bulabilmek için bir imkan var mı? Bir onları bir araştırmak ve öğrenebilmek istiyor sanki. Aslında sizinle uyumlu bir enerjide olmak istiyor bu kişi. Ama şu an için bakın bunun fedakarlığını yapmıyor. Bununla ilgili evet adım atmıyor çünkü belki de hiç uymayacağınızı düşünüyor. Belki de dediğim gibi sizin tarafınızdan beğenilmeyeceğini düşünüyor ya da suçlanacağını düşünüyor. O yüzden de biraz cool yaklaşayım vesaire diyor. Hani ama ona mı uyuyacağım ben? Tamam, onun için ben mi taviz vereceğim? Yapıyor ama aslında bakın içten içe uymayan bir şeyleri size anlamaya çalışarak neyse aradaki engel ya da durum aslında bunları ortadan kaldırabilmek istiyor arkadaşlar bu kişi. Bakın bir sıcak bir soğuk. Bir gelgitli bir hali var bu kişinin arkadaşlar. Dengesiz, kendi içinde de bu gelgitleri yaşayan, dolayısıyla size ikinizin arasındaki duruma da bu gelgitli enerjiyi yansıtan bir hali var. İstikrarlı değil sanki yani tavırlarıyla vesaire. Evet. Gördüğünüz gibi dedim ya aslında uyum sağlamak istiyor ama bakın şurada aman şimdi ne uğraşacağım, aman şimdi ne deneyeceğim, beni suçlar zaten ya da istemez zaten durumu soğuk ve mesafeli bir enerjiyle yaklaşmayı tercih etmesine ve o konfor alanından çıkmamasına sebep oluyor gibi. Ya bu tavizleri vermeye hazır olmayabilir şu anda. Sizin vermenizi bekliyor olabilir. Neyse o durumunuza göre o tavizler. Evet bakın bir gizemli, böyle bir kafası bulanık, kendini bir belirsizlik içerisinde hisseden, size de gizemli bir tavır takınan, bunu yansıtan, çözemediğiniz bir hali olabilir bu kişinin arkadaşlar. Çünkü kendisi de zaten çok düşünüyor. Kendisi de zaten siste kaybolmuş vaziyette. Bir sonraki hamlesini bilemediğiniz böyle bir tavır sergiliyor olabilir.
Bakın. Bu kişi, ya bakın bu aşkla ilgili kazan, kazanma enerjisinde olmak istiyor arkadaşlar. Aslında sizinle birlikte olmak, dediğim gibi bir geçiş vesaire, bunu istiyor aslında. Ama bunun karşılıklı olduğundan emin olmak istiyor olabilir. Bu dönem iş, para, eğitim, kariyere yönelmiş olabilir bu arada arkadaşlar. Biraz bu konularla haşır neşir olabilir. Sanki bu kişide nasıl bir enerji var biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında uyum sağlamak istiyor içten içe ama uyum sağlamak için şu anda kaşınıyor vesaire demiştim ya. Bu kişide sanki şu an için şey var böyle biraz hani tam olarak bir yere de gitmeyin ama tam olarak şu an için size bir şeyler de vaat ediyormuş da gözükmesin gibi bir tavır, bir e, enerji olabilir. Hani tam belli etmeyeyim, tam böyle aşık gibi gözükmeyeyim. Ondan sonra sen zaten bana aşıktın, benim peşimden koştun hani demesin bana. Hani böyle bir sanki yüzeysel böyle bir açık kapı bırakan bir e, yolu ve yöntemi şu an için izlemek istiyor gibi sanki. Ama tamamen bir yere de gitmeyin. Bakın ruhunun nereye, bu kişi nereye kendisinin çağrıldığını bulmaya çalışıyor. Evet diyor, onu kıskanıyorum ama ne yapmalıyım acaba? O yüzden de bu çağrıya bakarken bir geri çekilişte olduğunu söyleyebiliriz. Kendine, aranızdaki enerjiyi e, giderse eğer, denerse eğer aslında e, elinin boş dönmeyeceğine, yürü ya da birlikte yürütebileceğinize, birlikte ya da uyumlu olabildiğinize, bunlara inanabilmek istiyor arkadaşlar ama sanki bir takım olmaz ya da yürümüyor, zaten ayrı dünyaların insanıyız gibi bir düşünce ya da e, işte kapılmış vaziyette bu kişi. Yoluna gideceği yola sizinle ilgili güvenmiyor. Ne yapıyor? Topraklanma enerjisiyle birlikte arkadaşlar ayakları yere sağlam basan, kendine göre içsel bir yolculukta e, sizi yine aslında bir yandan çözmeye çalışan da bir enerji içerisinde. Bakın sizi özlüyor aslında bu kişi. Aslında sizinle bir birliktelikte, bir ilişkide olmak istiyor arkadaşlar. Aslında size kendine ait hissediyor. Ama işte özlem. Yani siz oradasınız, o burada. Uzak duruyor. Bu kişiyi heyecanlandırıyorsunuz. Bu kişi gerçekten sizi düşündükçe ve sizinle bir şeylere başlama ihtimalini düşündükçe, bir şeyler paylaştığınızı düşündükçe gerçekten heyecanlanan, gerçekten aslında hevesli bir hali var.
Evet, bakın ama öncelikle kendisini bu ilişkiye adama enerjisine geçmeden önce bir kalp kapısına odaklanarak tam olarak ne yapması gerektiğine, ne istediğine karar vermek istiyor öncelikle karşınızdaki kişi. Bu süre zarfında dediğim gibi hem tamamen bir yere gitmeyin ama hem de size de bir şey de vaat etmemiş olsun gibi tavırlar sergileme yoluna gidiyor olabilir. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.